Var mısınız?
Devam et, devam et. Bekleme.
İzmir'de on sekiz kişinin hayatına mal olan sahte içki üretip ham madde temin eden kişilere yönelik Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ile Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin ortak çalışması sonucu otuz iki adrese baskın düzenlendi. Adreslerde yapılan aramalarda yaklaşık on altı ton sahte etil alkolle iki yüz kırk litre sahte içki ele geçirildi. Kentte görülen sahte içki vakalarından yola çıkan ekipler yüz elli kişinin ifadesini aldı. Gözaltına alınan yirmi şüphelinin emniyetteki işlemleri tamamlanarak adliyeye sevk edildi. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden onu çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanırken on şüpheli de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.